Bir izleyicimiz şöyle bir soru yöneltmiş bizlere. Köpekleri daha yavruyken sosyalleştirmeye başlamalı mıyız şeklinde. Şöyle, tabii ki ağaç yaşken eğilir sözünü unutmamak lazım. Köpeklerimiz yaşları büyüdükçe alışık olmadıkları şeylere adapte olmaları, uyum sağlamaları daha fazla zorlaşıyor. Bu aslında bakarsanız insanda da böyledir, hayvanlarda da böyledir. Mesela hiç sokağa çıkmamış bir köpek, hiç dışarı çıkmamış bir köpek çok basit bir araba sesinden, bir bisikletten bile ürkebilir, korkabilir. Sebebi nedir? Hayatında hiç karşılaşmamıştır, ne olduğunu bilmiyordur ve ondan dolayı kendisinde bir tedirginlik yaratır bu görüntüler. Öte yandan çok sosyal bir köpeğe bakıyorsunuz. Aslında köpek çok sosyal ama bir merdiven çıkartmaya çalışıyorsunuz ve hayvan merdiveni hayatında hiç çıkmadıysa bu ona ciddi şekilde bir stres kaynağı olabiliyor. Aynı şekilde inmeye kalktığı zaman inmekte zorlanabiliyor. O yüzden de sosyalleştirmenin zaten anlamı nedir? Köpeğe ileride karşılaşabileceği her türlü olayı, her türlü vasıtayı, aracı, her türlü ortamı yaratmak, göstermek ve bunlardan ona zarar gelmediğini köpeğimizin anlamasıdır. Ve yaş ne kadar küçükken biz eğer onu sosyalleştirmeye başlarsak onun da adapte olması, duruma alışması o kadar kolay olur. Keza aynı şey köpeği sahiplenirken de geçerli. Nasıl ki 2 aylık, 3 aylık bir köpeği eve getirdiğimizde eve alışması bir gün alıyor, 2 gün alıyor, bazen bir saat alıyor. Ama 1 yaşında bir köpeği evinize getirdiğinizde eğer daha evvel hiçbir eve girmemişse bu köpeğin evinize alışması belki 3 gün, 5 gün, belki bir hafta, 10 gün gibi bir çok daha uzun süreçler alıyor. Neden? Çünkü köpeğimiz yaşı büyüdükçe yeni bir şeylere alışması o derece zorlaşıyor. Bu yüzden de yeni bir bebeğimiz olduysa, köpeğimizi eve getirdiysek ona günlük hayatı, dışarıyı, trafiği, ortamı, başka insanları, yani günlük hayatı kısaca öğretmeye mümkün olan en erken yaşta başlamamız gerekiyor.